Teknorex'ten merhabalar, Arif ben.
Ben de Onur.
Arkadaşlar bir Monster ile daha karşınızdayız. Fakat bu sefer laptop yok.
Hep böyle, evet, laptop yok. Oyuncu ekipmanı da yok. Sayılmaz en azından.
Bir yan aksesuar diyelim.
Evet. Aksesuar. Monster'ın aksesuarlarından bir tanesi.
Bukra.
Bukra V1.
Yani Bluetooth hoparlör.
Açayım mı?
Açalım mı?
Açayım mı?
Sen aç. Hadi sen aç.
Hadi ben açayım. Yine ben açayım. Hadi yine ben açayım.
Ben sever. Sen seversin parçalamayı. Hop, düşürmeseydin iyiydi.
Bir şey değil. Defter.
Bir kullanım kılavuzu arkadaşlar.
Bitti. Bu kadar.
Bir Type-C şarj kablosu. Yani bunu herhangi bir adaptörle kullanabiliriz, değil mi?
Evet. Adaptör yok ama.
Bilgisayardan da alabiliriz. Adaptörü yok.
Evet, adaptör yok. Kutunun içinden adaptör çıkmadı.
Herhangi bir şekilde bir yere bağlayıp kullanabiliriz arkadaşlar.
Bu.
Bukra.
Cihaz bu. Bukra.
Klasik Monster yeşili. Monster çizgileri.
Evet. Hafif, sert ama çok da sert olmayan bir plastik yapısı var.
Şurada bir Monster simgesi. Aynı şekilde burada da.
%100 polyester. IPX7 su geçirmezliği var.
Buralar örme gibi sanki. Ne diyorsun? Şöyle bir dokusu gerçekten güzel ya.
Yani şu dokusu gerçekten değişik ya. Evet.
Hoş, tatlı duruyor yani.
180 mm yani 18 santimde şu arkadaşın yüksekliği var.
18 santim. Şöyle bir
Tutamaçı, kolçağı, bağlantısı yani ister tut ister düğüm at, bileğine geçir, ne yaparsan yap.
şöyle tutabiliyoruz arkadaşlar. Artık bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu nedir peki abi? Şurada bir.
Bu arkadaş şöyle bağlantı noktası, onu da söyleyeyim göstereyim. Yani bir şeye bağlayacağın zaman AUX veya işte güç girişi, Type-C girişi, ne bağlayacaksan her şeyi buradan bağlıyorsun. Bir tane de micro SD girişi var. Takıyorsun hafıza kartını. Çatır çatır hafıza kartından da okuyabiliyor.
O zaman biz teknik özelliklerinden yavaş yavaş bahsedelim.
Başlayalım.
Şimdi şöyle arkadaşlar, maksimum 20 wattlık bir güç çıkışı var.
Evet.
20 wattın vermiş olduğu güçle bas ve tizlerde gayet net ve anlaşılır bir müzik performansı, ses performansı alabiliyoruz. Cihazın bu tarafında fiziksel tuşlarımız var. Artı, eksi, işte açtığımız, kapattığımız play tuşu ve Bluetooth tuşu var.
Şu tuşun özelliğini ekstra söyleyeyim. Play tuşunun. Yani bundan bir tane daha burada ikiz olsaydı TWS özelliği sayesinde ikisi bir aynı anda ses verecekti.
Yani çift bukra kullanabiliyoruz.
Çift bukra kullanabiliyorsun.
Doğru mudur?
Evet, play tuşuna burada basılı tutuyorsun. İki cihaz birbiriyle eşleşiyor.
Bu arada arkadaşlar cihazın üzerinde bir mikrofon var. 100 Hz ve 4 kHz arasında bir frekansta ses alımı yapabiliyor, telefon görüşmeleri yapabiliyoruz. Sence ağırlığı nedir abi?
Yani
Ortalama.
Ne bileyim abi bu. <laughs> Ya pet şişeden ağır yani.
O zaman
Var mı tartın?
ilk önce bu geldi.
<laughs> Parça parça.
Parça parça getiriyorum.
<laughs> Parça parça.
Evet arkadaşlar, biz Teknorex olarak ayrıyetten ek iş olarak limon falan artık ne bulursak.
Tartıcılık yapıyoruz. 2200 miliamperde bu arkadaşın batarya kapasitesi var.
Ama öncesinde şöyle diyelim, 2200 bataryaya, 2200 miliamperlik bir bataryaya sahip hoparlörün ağırlığı ne kadardır?
Abi hiç hoparlörüm olmadı.
Mete sen ne diyorsun?
5 kilo.
5 kilo.
5 kilo. Şöyle tutuyorum ama bak iki parmakta. <laughs> Ve koyuyorum. Hazır mıyız?
Koy at abi. Bir de bak.
Sen bak.
Abi.
600.
Kaç?
600.
Düz 600 mü? Vallahi dümdüz 600 neredeyse. Yok lan düz 600 değil.
Düz 600 değildir ya.
550 ama 600'e çok yakın bir sayı var. Tam 600 değil ama 600'e yakın. 550'den fazla.
Arkadaşlar kağıt üzerine verilerde 526 gram deniyor. Yani
Bizim tartı mı yanlış hesaplıyor <laughs> bilemedim.
senin ya bizim tartıda sıkıntı var. Bizim tahminler de hiçbiri tutmadı. İşin şakası bir yana. Onu bir kenara alalım. Gayet hafif. Dış görünüşü de güzel. Tatlı bir cihaz olmuş. Yani renkleri zaten abi Monster yeşili diye bir renk çıkarmamız lazım artık bence.
Renk var. Evet.
Ne diyorsun?
Bu arada full doluyken bataryası 2200 mAh'i yaklaşık 12 saate kadar çalıştığı söyleniyor. Derken ben denedim. 12 saate çok yaklaştı. Ama bitmedi yani. Belki 12 saate çalışsa tamamen doldurur.
Abi zaten 12 saat boyunca
Abi 12 saat devam açık tutamıyorsun bunu. Öyle bir yer yok. Öyle bir vakit yok.
ya şimdi çok etken var tamam mı? Hani full açık bir seste ya dinlediğim müzik, yani o an oyun oynuyorsundur.
Tabii tabii.
Oyundan gelen sesle örnek veriyorum güçlü bir mix müziği dinlersin, baslı bir müzik dinlersin falan. Hani o ara bataryanın harcadığı güçle kullanılan zaman aralığı, yani onun bir hesaplaması farklı olur, tamam mı? Hani ben full müzik dinlerim, 12 saat görürüm. Sen sadece örnek veriyorum bir podcast dinlersin. Yani çünkü o an cihazın harcadığı performansla pilin verdiği enerji arasında farklı bir bağlantı var.
Bu arada bu cihaz Türkçe. Şöyle basalım çalışsın. Sesi gelmişti diye düşünüyorum. Klasik bir Monster.
Bluetooth modu. Aygıtlar eşleşiyor. Aygıtlar eşleşti.
Benim telefon bağlı olduğu için otomatik çaktı. Türkçe konuşuyor. Kapatırken de kapanıyor. Açılırken de bir Monster'ın klasik açılış müziğiyle açılıyor. Bu cihazın en güzel tarafından biri Bluetooth 5.0 desteği var. Ama en güzeli o değil. AUX girişiyle bilgisayara bağladığınızda birebir bir masaüstü speaker niyetine kullanabiliyorsunuz. Yani oyun oynarken ses hiç kaybı olmadan, zaman kaybı olmadan bunu bir speaker niyetine kullanabiliyorsun.
Ya zaten Bluetooth 5 olması kaybı en...
En minimalize ediyor ama sonuçta biraz da arada kayıp oluyor.
Aynen.
Ama direkt AUX'a çıkışa bağladığında kayıp sıfır.
Tabii canım.
Tertemiz.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Biz Bu cihazı bir denemeye sokacağız. Bir teste sokacağız.
Bakalım IPX7 neymiş göreceğiz.
Sanırım bunu ilk biz yapacağız herhalde. Şöyle Monster 1 metre kadar suda dayanıklı diyor.
Ya aslında şöyle, IPX7 sertifikası olan bir cihaz suyun altında 1 metreye kadar çalışabiliyor dedi.
O zaman şöyle yapalım.
Bunda da o sertifikadan varmış.
Telefonunu eline al abi. Bir müzik açalım. Telefonu aldın abi.
Telefon hazır.
Bağlantımız hazır arkadaşlar. Müziği yavaştan açalım. Ama hemen kapatalım müziği. Farklı bir durumumuz var. Burada bize yardımcı olacak bir ekipmanımız var. Çok güzel, önemli bir ekipman. Sanırım sadece Teknorex ekibi olarak bizde var bu ekipman.
Getir abi.
Getirelim mi?
Getir abi.
Evet arkadaşlar.
Her yerde bulamazsınız.
Şöyle ekipmanımız geldi.
Biraz fakir deney olacak. Çünkü bizim havuzumuz yok.
<laughs> Havuzumuz olmadığı için klasik turşu kavanozunda bir deneme yapacağız.
Ama şey olarak düşün şimdi bunu. Şöyle bir tane senin bundan var. Havuzun kenarındasın. Villan var, bahçen var. Biraz daha fakir düşün ya da leğene düşürecek. Leğende bakalım su geçirecek mi geçirmeyecek.
Ya şöyle düşünebiliriz. Senin çocuğun var. Müzik çalıyor. Çocuğun bunu eline aldı.
Kesin ıslanacak.
Lavaboya düşürdü. Bir yere düşürdü. Onun testini yapalım.
Düşecek olan yer olur da lavabo olmaz o.
İşte bir yere düşürecek yani. O zaman sen müziği ver abi.
Şu kapattığınız kapağın iyi kapandığında kontrol edin.
Kapalı.
Evet. Rejiden uyarı geldi arkadaşlar. Şu kapak. Açıyorum. Hazır mıyız?
Ses çok bastırıyor mu? Tamam.
Açıyoruz arkadaşlar.
Biraz volüm ver.
Son ses ver.
Sen konuşamazsın o zaman. Biraz suyunu alsa mıydık?
Kanka.
Su çok geldi.
Bir bez versene.
Tamam.
Arkadaşlar ilk denememiz maalesef başarısızlıkla sonuçlandı. Sebebi de fizik bilgimizin tamamen yetersiz olması.
Suyu hesaplayamadık. <laughs>
Yani full su doldurup içine bunu sokmaya çalışsan ne olur?
Taşar.
Taşar abi. Üstümüz başımız battı. Tekrardan müziği alabilir miyiz? Evet.
Daha sığmadı zaten.
Ya bu kadar.
Bu kadar. Ama hala çalışıyor sonuçta.
Evet, gayet yeterli. Şöyle kalsın abi biraz.
Demleme yapalım biraz.
Kalsın. Yani bası hissedebiliyoruz şu anda biz. <laughs>
Üstü bekle bakalım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şu an teste devam ediyoruz.
Bitti mi bitmedi.
Şuradan
Şey dökseydin şöyle.
suyu eklemeye devam ediyoruz.
Turşunun suyu az gelmiş. Kanka üste çıkıyor bu.
Üste mi çıkıyor?
Üste çıkıyor.
Bastır bak.
Bastır bastır abi. Bastır ha.
Ver.
Lan.
Tamam yeter.
Fizik bilgisi yerlerde.
Bu test bizde yeter.
<laughs> Dur, dur. Kapatabilir miyiz?
Kapanmaz aga.
Kapanır.
Ha, kapatma. İpleri burada kaldı ama.
Tamam, ipler şöyle kalsın.
Evet. Turşu monster turşusu oldu biraz.
Evet arkadaşlar. Monster Bukra turşusunda <laughs> son birkaç ayımız.
Abi bu arada gerçekten adamlar dediği gibi su geçirmez oldu.
Evet, su geçirmez. Hala çalışıyor bu arada sesi.
Geliyor olması lazım.
Geliyordur büyük ihtimal. Reji geliyor mu ses? Reji, Mete, ses çok net olmadığı için telif yemeyiz herhalde.
Nasip.
Bakacağız.
Ver bir tane bilindik müzik abi.
Yok, çok net geliyor ses.
Yapma böyle şey.
Bu arada çok net geliyor.
Net mi?
Aa, güzel. Ya ben duyuyorum sesin.
Tamam o zaman müziği değişmeye gerek yok.
Hani yani müziği ayrıntılarını, detaylarını duyabiliyorum.
Telif yemeyelim.
Biraz dursun ya. Biz havadan sudan bahsedelim. <laughs> Bakalım daha ne kadar gidecek. Bugün size yapacağınız teknoloji alışverişlerinde satış sonrası hizmetin öneminden bahsedeceğim. Satış sonrası hizmetler deyince evet, bu videonun sponsoru Monster Notebook. Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi, ilk 30 gün ölü piksel garantisi, ömür boyu bakım garantisi, RAM ve SSD gibi yükseltmeleri garanti kapsamı dışında kalmadan değiştirme gibi sektörün kurallarını yeniden yazan çeşitli hizmetleri mevcut. Aslında bu hizmetlerin temelinde müşteriyi merkeze alma stratejisi yatıyor. Tabi bu strateji üzerinden ilerleyince müşteri lehine yazılı olmayan onlarca kural da var oluyor. Bu müşteri odaklılık ise sosyal medyada görebileceğiniz bir sürü mutlu insanın hikayesine dönüşüyor. Örnek verirsek, teknik serviste beresini kaybettiği için kendisine yeni bir bere ve Monster Notebook çantası hediye edilen Monster Notebook kullanıcısı. Bakım için gönderilen ve çalıntı olduğu tespit edilen Monster Notebook'un emniyet güçleri eşliğinde sahibine teslim edilmesi. Bakım sürecinde kullanıcının yapıştırdığı stickerların çıkartılması üzerine bir paket sticker ve dev peluş oyuncak ile geri dönüş yapılması. Ailesinin maddi zorlukları nedeniyle aldığı Monster Notebook'unu iade ederken kutuya koyduğu mektup sonucu kullanıcıya ulaşarak kendisine ve kardeşine yeni Monster Notebook'lar gönderilmesi gibi yüzlerce hikayeye sosyal medyada rastlayabilirsiniz. Eğer bir Monster Notebook sahibiyseniz hazır olun. Benzeri bir memnuniyet hikayesi başınızdan geçebilir. Bunlar yazılı olmayan, sistematik olarak yapılamayacak vakalar. Samimiyet ve Monster Notebook'un marka kültürü bu hikayelerin sahibi. Monster Notebook gibi ayrıcalıklı bir ürüne sahip olmak isterseniz linkteki laptop ve aksesuarları inceleyebilirsiniz.
Arkadaşlar canlı canlı testinde yaptık. Dakikalardır suyun içinde duruyor. Müziği durdurduk. Biz ara sıra müziği açıp kapatacağız. Başlat abi.
Bakalım ne olacak.
Yani bağlantıda bir sıkıntı var mı? Şu anda çalıştı.
Yok. Hala çalışıyor. Arada müzik değişelim olmalı.
Müzik değiştirdik.
Yani şu an için her şey sağlam. Bir sıkıntısı yok.
Baya baya sağlam. Sıkıntı yok. Normalde bu cihazın kapanması lazım ya da seste birkaç problem, bağlantı problemi falan derken fişik çekmesi lazımdı. Güzel ya. <laughs>
Bence çok güzel ya.
Ne diyorsun Mete? Ses sana kadar geliyor mu?
Şu anda fiyatından da bahsedelim. Şu anki kurun fiyatıyla abi. Sonra diyorlar ki
Müziği durdur müziği.
Müziği durduralım abi, öyle bahsedelim.
şöyle kurdan özellikle fiyat değişince arkadaşlar diyor ki işte 3 ay önce 1 ay sonraki fiyatlar böyleydi şöyleydi. Sizi alırken böyle miydi fiyatı? Arkadaşlar şu anki fiyatı 700 TL. Sonra diyorlar ki işte hani nasıl oluyor da 3 ay önce 700 TL'ydi? Yani bu Monster'la alakalı değil, kurla alakalı haberiniz olsun.
Evet, bu ülkemizin genel durumuyla alakalı <laughs> arkadaşlar.
Şu anki fiyatı 700 TL.
Yani çok hak ediyor mu?
Şu an var acayip be, aşırı <laughs> aşırı beğendim yani.
<laughs> Hak ediyor. Şu anda hak ediyor arkadaşlar. Tamamen hak ediyor yani. Yani şöyle ses kısmında ise yani bize gelen ses, yani direkt yanında olduğumuz ses çok gayet güzel akıcı bas hissettiriyor. Tabii ki de hani gidip de bir party box cihazları gibi bir performans beklemeyelim arkadaşlar.
Değil. Abi 18 santimlik bir 500 gramlık üründen bahsediyoruz.
Yani
Yani bunun sesi bu kadar.
kapalı bir ortamda gayet işinizi görecek.
Kapalı bir ortamda, suyun içinde, yani suyun içinde.
Hala mesela bu kadar da bir kapalı ortamda.
Yani biz duyabiliyoruz o sesi çalışırken.
Mesela aç abi sesi, tekrardan devam edelim. Bu arada videomuzun uzamasının sebebi arkadaşlar şunu şu şekilde test etmemiz. Yani size direkt saniye saniye anlık olarak bunu göstermek istiyoruz. Hani videoyu kesip kesip işte 10 dakikadır suyun içinde değil de bu şekilde her anını her saniyesini siz de duyun yaşayın istiyoruz. Hala çalışıyor şu anda. Sesi son mu?
Yok değil, ben bizi bastırmasın.
Son ses aç abi. Şu anda son ses arkadaşlar.
Acaba cihazdan son mu?
Birazdan da cihazı çıkartıp koyalım.
Oradan bakarız.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Hatta çıkartalım abi.
Sökelim abi.
Yani yeterlidir zaten.
Şu an cihazın sesi çok fazla gelecek açınca. Şöyle tuşumuzu açalım.
Sen sök. Evet.
Olmuş.
Tuş olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Çıktıkça şöyle kalsın. Ses verir misin? Ya da şuradan açalım, dur.
Var mı? Açık mı oradan?
Tuşlara bakalım çalışıyor mu?
Tuşlar çalışıyordur da sesi sonda mı değil mi onu bilmiyorum.
Sesi şu an buradan açıyorum.
Sonda. Heh, kısık oradan da kısıkmış.
Sen aç abi şimdi oradan.
Müzik bitti, korkmayın.
Tekrardan aynı yere alır mısın?
Kapatalım abi. Ne diyorsun performansa?
Gayet suya dayanıklı.
Hemen en büyük kenara alalım.
Biraz ıslandı ama o da normal ya. Artık ıslansın.
Yani kanka ona da yapacak bir şey yok.
Ama gerçekten çok iyi. Bu arada öndeki göstergelerden bahsetmiş miydik? Bu önde 4 tane normalde ışığı var. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Bu doluluk oranı ve şarj oranını gösteriyor. 4 tanesi yanarsa dolu, ona göre görmüyorum.
Şu an çalışıyor mu abi?
Çalışıyor. 2 tanesi.
Tamam o zaman arkadaşlar çoğu <laughs> koşullarda çalışıyor.
%50 şarjı varmış şu anda.
Bunu görmüş olduk.
Evet.
Aldığı IPX7 sertifikasını sonuna kadar hak ediyormuş. Hak ediyor. Yani normal suyun içine koyduk, kapağını kapattık, çalıştırdık, ettik.
Fazlasıyla.
Çoğu eziyeti yaptık arkadaşlar. Ya şöyle
Güzel. Beğendim.
birazcık ağırlığı değişmiş olabilir mi? Ölçelim mi hemen?
Getiriyorum.
Hemen getir abi.
Suyu çekmiştir biraz gerçi.
Yaklaşık 4-5 dakikalık bir suyun içinde kalarak ağırlığında nasıl bir değişiklik oldu görelim.
Aynı.
Var mı değişiklik?
Belki biraz gram.
Evet.
20 gram.
Biraz çok hafif bir gramaj oynamış sadece.
Bir 3-4 gram oynamış olabilir. Ne diyorsun abi? Nedir senin düşüncelerin?
Ben çok beğendim ya. Gerçekten çok güzel. Özellikle su geçirmeme olayı gerçekten su geçirme. Bu dayanıklılık değil abi bu ya. Bu bildiğin su geçirmezlik yani. <laughs> Normalde su dayanıklılık şey oluyor yani böyle işte yağmurda yürürken damlalardan koruma, işte tozdan koruma ama bu gayet suyun içinde yaşadı.
Ya bir de evet.
Bir şey ilave edeceğim. Fark ettiyse suyun içine koyduk. Su yükseldikçe bu da yükseldi. Yani birisi bunu denize ya da havuza düşürdüğü zaman
Batmıyor. Evet.
Evet.
suyun dibine batmıyor bu alet.
Evet. Reji çok güzel yakaladı.
Evet arkadaşlar, batmıyor.
Batmıyor.
Mete özellikle zaten bu tarz fizik konularını, kimya konularını seviyor ama işte suda bir hata yaptı arkadaşlar.
Suyu doldurup getirdi ama <laughs> suyu.
Bir taşırdı ama güzel bir, çok güzeldi.
Detay. Detay güzel.
Bu arada arkadaşlar cihazın dışı öyle sert plastik, nasıl diyeyim?
Tam sert değil ama ya.
Tam sert değil. Yani düşmelerde falan öyle çok kırılacak bir plastik değil.
Evet.
Yani büyük ihtimal esneyip şöyle bıraktığınız zaman sekecektir yani. Yani düştüğü zaman buradan pat diye kırılacağını düşünmüyorum. Biraz yumuşak çünkü. Kenarları özellikle zaten hani çok güzel. Bizden bu kadar değil.
Bu kadar. Bu kadar.
Olur aldı.
Ya Onur aldı, ona sözüm yok canım.
<laughs> Arkadaşlar sizlerin huzurunda cihazın IPX7 sertifikasını test ettik. Onayladık.
Onayladık.
Su geçirmezliğini tamamen ortaya koyduk. Ses performansı olarak bizleri mutlu etti ki hani fiyatı daha çok bu fiyat performans hani olarak değerlendirelim.
Gayet güzel. Çift alıp stereo da yapabiliyorsunuz.
O TVS özelliği gerçekten güzel.
Evet, çok güzel.
Aynısından bir tane daha buraya koy. İkisini aynı anda
Peki iki tane olsaydı, ikisini de suya koysaydık nasıl bir şey olurdu acaba?
bir gün onu da deneriz.
Deneriz.
Onu da deneriz.
Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu Monster incelememizin daha sonuna geldik. Abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.